Tadına bayılacağınız efsane mor lahana mezesi. Malzemeler: 1 adet orta boy mor lahana, 4-5 yemek kaşığı kadar yoğurt, 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı, 1 çay bardağı iri çekilmiş ceviz, 1-2 yemek kaşığı kadar mayonez, 2 diş sarımsak ve süslemek için de maydanoz kullanacağız. Malzemeler bunlar. Hadi yapmaya başlayalım. Öncelikle lahanayı ikiye bölüyoruz. Ardından sebze soyucusuyla lahanayı ince ince keseceğiz. Bu şekilde. Eğer sebze soyucusu yoksa rendenin kalın tarafıyla da ince ince rendeleyebilirsiniz. Ardından tavamıza bir miktar zeytinyağı, 3-4 yemek kaşığı kadar ekledikten sonra lahanayı ilave ediyoruz. Sürekli karıştırıp lahanalar iyice yumuşayana kadar pişiriyoruz. Ve tuzunu ilave ediyoruz bir miktar. Karıştırmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. Ve soğuması için bir kenarda bekletiyoruz. 2 diş sarımsağı ince ince küçük küçük kesiyoruz. Eğer sarımsak eziciniz varsa onu da kullanabilirsiniz. Kabımıza sarımsağı aldık. Bir miktar tuz ve yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Mayonezi ekledik ve bunu iyice karıştıralım. Ardından lahanayı ilave edelim ve cevizi ilave ediyoruz. İyice karıştıralım. Olay bu.
Servis tabağına aldıktan sonra üzerine bir miktar maydanoz ve zeytinyağı ile servis edebilirsiniz. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Afiyet olsun. Daha fazla tarif için kanalımıza abone olmayı unutmayın.